Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine şampuanlı ve tuzlu tariflerle karşınızdayım. Uzun zamandır video yüklemiyordum. Head and Shoulders'la bu olaya bir son vererek yeni videomu hazırladım arkadaşlar. Boya koydum ve karıştıracağım. Ha bu arada bugünkü tariflerde sürpriz malzeme işte gördüğünüz gibi tıraş köpüğü. Oo, çok güzel bunu böyle sıkmak foş diye. Acayip güzel de kıvam veriyor üstelik slime'lara. Bakalım deneyeceğiz. Şampuanla ve tıraş köpüğüyle slime olur mu olmaz mı sorusunun cevabı işte bu videoda arkadaşlar. Tuzumuz da geldi. Tuzumuz çok bitmiş. Ünlü tuzluğumuzdaki tuz bitmiş arkadaşlar. Bu olaya bir el atmamız lazım. Ve karıştıralım bakalım. Rengi çok tatlış oldu. Evet. Güle güle buzdolabından gitti geldi 10 dakikada zaman su gibi aktı geçti. Ve bu bir pasta kreması kıvamında garip bir çamurumsu bir şey olmuş. Hamur bile değil. Hiç beğenmedim arkadaşlar. Size puanını bile sormuyorum. Çünkü gerçekten kötü olmuş bu. Siz ne dersiniz? Ben beğenmedim. Ve ikinci tarife geçeyim. Head and Shoulders istekte. Yüz maskesi isteyen tutkalda kullanabilir. Bu en kolay slime tariflerinden bir tanesi. Yeşil boya koydum. Ay ne güzel dağıldı öyle değil mi? Sedefli gibi. Karıştıralım, karıştıralım ve bir sonraki malzeme için hazırlanalım arkadaşlar. Bakalım bir sonraki malzememiz neymiş? Haha, tıraş köpüğü, pofuduk bir slime yapacağız bakalım. Deniyoruz şampuanlı tuzlu, şampuanlı tıraş köpüklü tarifler olur mu olmaz mı sorusunun cevabını arıyoruz. Ay rengi çok güzel açıldı. Çimen yeşilinden açık yeşile doğru döndü. Karıştırdım yine karıştırdım karıştırdım ve lens solüsyonuyla bu tarifi sonlandırmak üzereyim. Ama tariften çok umutluyum çünkü hemen <laughs> kendini topladı. Ay bu simler ne kadar güzelmiş. Yeşil ve mor uyumu çok harika oluyor arkadaşlar. Gel bakalım ne kadar katı bir slime oldu. Evet bir hayli falan. Niye katı yaptım? İçine sim dökeceğim için arkadaşlar. Sim dökünce slime'ı cıvıklaştırıyor. Evet bu tarif oldu. Ben kendime 100 üzerinden yıldızlı 100 verdim. Siz kaç veriyorsunuz? Hadi bakalım. <laughs> Yorumlara bekliyorum. Simler daha havalıymış. Slime'dan daha havalı oldu. Evet simli slime mı sizce sade slime mı? Deyip bir sonraki tarife hızlıca geçtim. Bebek şampuanı bu. İçine tuz koyacağım mı acaba yoksa tıraş köpüğü mü? Önce boya <laughs> koyuyorum arkadaşlar. Boyadan sonra da karıştırıp karıştırıp bir sonraki malzemeye geçiyorum. Çılgın tarifler, bol bol test yaptım sizler için. Özlediğinizi düşünüyorum. Bakalım belli olacak. Tuzla devam ediyoruz. Tuzu bitirene kadar bu slime testleri <laughs> devam edecek. Bu tuzluktaki <laughs> testler arkadaşlar. Ve çılgınlar gibi karıştırıyoruz.
Ne yapalım? Bunu da karıştırdık ama sim dökelim. Bu dolaba göndermeyecek miyiz? Göndereceğiz diye düşünüyorum. Bakalım, sürpriz. Evet, gitti bile. Geldiğinde nasıl olmuş? Bence bu kıvam almış gibi duruyor. Evet, ilk tarife göre kesinlikle daha iyi oldu. Siz ne dersiniz arkadaşlar? Simli simli bir slime'ımsı, katılaşmış bir jöle kıvamında slime'ımsı bir şey oldu. <laughs> %100 slime diyebilir miyiz? Oynanıyor ama %100 slime olduğunu söyleyemem. Ama kıvam gerçekten güzel. Soğuyunca daha çok oynanıyor. Sıcaklaştıkça elinizin sıcağından bir miktar daha cıvıyor arkadaşlar. Beğendim ben bunu, fena değil. Haydi bakalım, bir sonraki tarife doğru yavaş yavaş geçiyoruz artık. Evet, sırada panten olmazsa olmaz var. Bu arada Elidor'la tarif çok geliyor. İstek geliyor. Siz Elidor'la da bu tarifleri deneyebilirsiniz. Gerçekten tuzla ve Elidor'la da oluyor diye biliyorum. Ama henüz onunla ilgili bir video eski tariflerimde var. Şu an için yok arkadaşlar. Döndürelim, karıştıralım. Masmavi şeffaf bir slime denemesi yapalım. Bakalım pantenli olacak mı? Bilemiyorum. Ama bu tarif bakın neyle? Arap sabunlu. Arap sabunla şampuan bence biraz garanti gibi. Yani %95 oluyor çoğu şampuanda. Bakın zaten gördüğünüz üzere katılaştı bile. Vallahi pelteleşti, mükemmel. Evet, sim döküp taçlandırıyoruz tarifi. Hoppa, bence mükemmel oldu. Ne dersiniz? Hiç buzdolabında da bekletmedik arkadaşlar. Slime oynamaktan sıkıldığınızda bu tarifle ellerinizde de yıkayabilirsiniz. <laughs> Bence çok güzel olur. Simli simli olur elleriniz. Ben bayıldım. Mavi ve simli en favorilerimden bir tanesi. Evet, istekler varsa bana yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.